Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda start butonuna basılınca bir nolu motorumuz hemen devreye girecektir. iki nolu motorumuz on saniye sonra devreye girecektir. iki nolu motor çalıştıktan beş saniye sonra ise üç nolu motorumuz çalışacaktır. üç nolu motor çalıştıktan sonra iki nolu motorumuz duracaktır. bir ve üç nolu motorlar çalışmaya devam edecektir. Ta ki stop butonuna basılana kadar bir ve üç nolu motorumuz çalışacak. Stop butonuna basılınca ise bir ve üç nolu motorlarımız duracaktır. Sizlere bir önceki videomuzda kumanda devresinin çizimini nasıl tasarlandığını detaylı bir şekilde anlattık. İzlemek istiyorsanız videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Şimdi ise sizlere uygulamasını yapacağız. Videoyu başından beri takip ederseniz nasıl yapıldığını sizler de detaylı bir şekilde anlamış olursunuz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Şimdi kumanda sigortamızdan çıkarak devremizi yapmaya başlayalım. Çizimini görmüş olduğunuz gibi kumanda sigortasından çıkıyoruz. Stop butonunun bir nolu ucuna giriyoruz. Stop butonunun iki nolu ucundan çıkarak start butonunun üç nolu ucuna giriş yapmaktayız. Start butonunun dört nolu ucundan çıkarak M bir kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. M bir kontaktörünün A iki ucuna ise devrenin çalışması için nötr devresine bağlantısını gerçekleştireceğiz. Daha sonra start butonunun üç nolu ucundan kablomuzu alarak mühürleme yapacağımız M bir kontaktörü açık kontağına giriş yapacağız. M bir kontaktörü açık kontağından çıkarak ise mühürleme devresine devam edecek olan start butonunun dört nolu ucuna bağlantısını gerçekleştireceğiz. Ardından ise M bir kontaktörünün A bir ucundan kablo çıkartarak zaman rölesi birin A bir ucuna bağlayacağız. Zaman rölesi birin ise A ikisine nötr bağlantısını gerçekleştirmiş bulunacağız. Ardından zaman rölesi birin A bir ucundan bir tane kablo çıkartacağız. Zaman rölesi birin kom ucuna giriş yapacağız. Zaman rölesi birin açık kontağından çıkarak M üç kontaktörünün kapalı kontağına giriş yapacağız. M üç kontaktörünün kapalı kontağından çıkarak M iki kontaktörünün A bir ucuna bağlantısını yapacağız. M iki kontaktörünün ise A ikisine nötr bağlantısını yapalım. Buraya kadar devremizi yaptıktan sonra diğerlerini sizlere çizim üzerinden anlatalım. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyoruz. Bizim kumanda sigortamız burada. Şuraya bir tane kablo bağlıyoruz. Kumanda sigortasından çıkardığımız kablomuzu ise stop butonunun kapalı kontak giriş ucuna bağlıyoruz. Şu şekilde stop butonunun kapalı kontak ucuna bağlayalım.
Stop butonunun iki nolu kapalı kontak ucundan çıkıyoruz. Şöyle çıkış için kablomuzu bağlayalım. Start butonunun, şuradaki start butonunu kullanacağız biz. Açık kontak girişine girelim. Stop'tan çıktığımız kablomuzu ise start butonu şurası bizim açık kontağımız. Açık kontağın girişine bağlıyoruz. Kanalımızı biraz itirelim. Şöyle kablomuzu yerleştirelim. Start butonunun çıkış ucundan bir tane kablo alıyoruz. Aldığımız kablomuzu ise M bir kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. En soldaki kontaktörü M bir, ortadakini M iki, en sağdakini ise M üç kontaktörü yapacağız. Şu anda M bir kontaktörünün A bir ucuna bağlantısını yaptık. M bir kontaktörün çalışması için A iki ucuna ise mavi kablomuzu veriyoruz. Mavi kablomuzu ise nötr dağıtım klemensine bağlayacağız. Burada görmüş olduğunuz mavi klemenslerimiz bizim nötr dağıtım klemensleridir. Biz A iki ucundan gelen kablomuzu buraya getiriyoruz ve buraya bağlantısını yapıyoruz. Yani nötr bağlantısını gerçekleştirdik. Ardından mühürleme yapacağımız için start butonunun giriş ucundan bir tane kablo alıyoruz. Buraya gevşeltiyoruz. Bir tane daha kablo bağlıyoruz. Şöyle ucumuzu açtık. Diğer kablomuzu da girdik. Tekrardan sıkıyoruz. Bunu ise mühürleme yapacağımız M bir kontaktörünün açık kontak ucuna bağlıyoruz. M bir kontaktörünün N O yazan açık kontak ucuna bağlıyoruz. M bir kontaktörünün alttan N O yazan yine açık kontağından çıkıyoruz. Bu sefer ise start butonunun çıkış ucuna bağlıyoruz. Start butonunun şurası çıkış ucumuz. Biz buraya bağlıyoruz. Aynı esnada zaman rölesi birinin de devreye girmesi gerekiyor. Onun için A bir kontaktörüne kablomuzu çıkararak zaman rölesi birin A bir ucuna bağlıyoruz. M bir kontaktörünün A bir ucundan bir tane kablo alıyoruz. Aldığımız kabloyu ise zaman rölesi bir, zaman rölesi iki yapalım. Zaman rölesi birin A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi birin A bir ucuna bağladık. Zaman rölesinin çalışması için A ikisine ise nötr bağlantısını yapalım. Zaman rölesinin A iki ucuna ise mavi kablomuzu bağlıyoruz. Bunu ise nötr dağıtım klemensine bağlantısını yapacağız.
A iki ucuna mavi kablomuzu bağladık. Zaman rölesi ikiden gelen mavi kablomuzu nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Şimdi ise zaman rölesi birin A bir ucundan bir tane daha kablo bağlayacağız. Yani şöyle gevşeltiyoruz. Bir tane daha kablo bağlıyoruz. Bu kabloyu da zaman rölesi birin kom ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi birin kom ucu, yani ortak ucu bir nolu uçtur. O yüzden biz de şuraya bir nolu ucumuza bağlıyoruz. Zaman rölesi birin açık kontağından çıkıyoruz. Açık kontağı iki nolu ucudur. iki nolu açık kontağından çıkıyoruz. M üç kontaktörünün kapalı kontağın girişine gireceğiz. Zaman rölesi birin açık kontağından çıkarak şurada görmüş olduğunuz M üç kontaktörünün N C ucuna bağlıyoruz. M üç kontaktörünün N C kontağından çıkıyoruz. Direkt karşısı olan N C kontağından çıkıyoruz. M iki kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. M iki kontaktörünün A bir ucuna şuraya bağlıyoruz. M iki kontaktörün çalışması için ise A ikisine nötr bağlantısı yapacağız. M iki kontaktörünün A iki ucuna mavi kablomuzu giriyoruz. Bu nötr bağlantısı olacağı için aşağıdaki nötr dağıtım klemensine geliyoruz. M iki kontaktörün A ikisinden gelen kablomuz nötr olacağı için biz buradaki nötr klemensine bağlıyoruz. Sıradaki işlem ise zaman rölesi birin kom ucundan da kablo alabiliriz ya da M bir kontaktörünün mühürleme yaptığımız ucundan alabiliriz ya da M bir kontaktörün A bir ucundan ya da zaman rölesi birin A bir ucundan alabiliriz. Bunu herhangi bir yerden alacağız. En basiti M bir kontaktörünün A bir ucundan kablomuzu alarak M iki kontaktörünün açık kontağına giriş yapıyoruz. M iki kontaktörünün açık kontağından çıkarak Z R iki zaman rölesinin A bir ucuna bağlıyoruz. Z R iki zaman rölesinin A ikisine ise nötr bağlantısını gerçekleştireceğiz. Ardından M iki kontaktörün açık kontağına bağladığımız kablodan kablo alıyoruz bir tane daha. Z R ikinin kom ucuna giriş yapıyoruz. Z R ikinin açık kontağından çıkarak M üç kontaktörünün A birine bağlıyoruz. M üç kontaktörün A ikisine ise nötr bağlantısını gerçekleştireceğiz. Daha sonradan zaman rölesi ikinin komundan bir tane kablo alarak M üç kontaktörün açık kontağına, M üç kontaktörün açık kontağından çıkarak zaman rölesi ikinin Açık ucuna ya da M üç kontaktörün A bir ucuna bağlantısını yapacağız. Şimdi son diyagramın uygulamasına geçelim. M bir kontaktörünün A bir ucundan bir tane daha kablo alacağız. En rahat kablo alacağımız nokta klemensi burası biraz daha geniş olduğu için M birden devremizi devam etmek istiyoruz. Buraya bir tane daha kablo bağlayacağız. Şu şekilde araya bir tane kablo daha sokalım. Şöyle sıkma işlemini gerçekleştirdik. A bir ucundan aldığımız kablomuzu ise M iki kontaktörünün N O ucuna giriş yapacağız. Şu şekilde. M iki kontaktörünün N O kontağından çıkarak zaman rölesi ikinin A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi ikinin A bir ucuna bağlıyoruz. Biraz gevşeltelim. Ardından kablomuzu A bir klemensine sokalım ve sıkalım. Zaman rölesi ikinin çalışması için A iki ucuna ise mavi kablomuz olan nötr kablosunu bağlıyoruz. Şöyle zaman rölesinin A iki ucuna. Bu kabloyu ise nötr dağıtım klemensine getiriyoruz. Burası bizim nötr dağıtım klemensiydi. Zaman rölesi ikinin A iki ucundan gelen kablomuzu ise nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Ardından M iki kontaktörünün buraya A birden biz kablo çekmiştik. Buradan kablomuzu alıyoruz devreye devam ettirmek için. Şu andaki en uygun yer burası. Buradan kablomuzu alıyoruz. Zaman rölesi ikinin kom ucuna getiriyoruz. Zaman rölesi ikinin kom ucu bir nolu uçtur. Bir nolu uca bağlıyoruz. Ardından zaman rölesi ikinin açık kontağından çıkıyoruz. Açık kontağı bizim iki nolu ucumuzdur. Açık kontağından çıkarak M üç kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. M üç kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. M üç kontaktörünün A iki ucuna ise nötr bağlantısı yapacağız. Dağıtım klemensinde bizim yerimiz mevcut ama yer yok ise sizlere göstermek için yapıyorum. M üç kontaktörün A birine bir tane kablo bağlıyorum. Kablonun diğer ucunu ise bizim M iki kontaktörünün A ikisine zaten nötr geliyordu. Bakın kısa mesafe direkt buradan alabiliyorum. Eksi yönde de mevcut. Buradan kablo çıktığında ise Devrenin devamında nötr olmayacağı için diğer sistemler çalışmayacaktır. Böyle bir eksi yönleri de vardır ama normalde bu şekilde bir bağlantı yapılabilir. M üç kontaktörünün de biz A ikisine nötr bağladık. Zaman rölesi iki M iki kontaktörü devreden çıkınca duracağı için biz mühürleme yapmamız gerekiyor. Onun için de zaman rölesi ikinin komucundan bir tane kablo alıyoruz. Buradan aldığımız kablomuzu M üç kontaktörünün M üç kontaktörü üzerinden mühürleme yapacağımız için N O kontağına giriş yapacağız. M üç kontaktörün N O ucundan çıkarak zaman rölesi ikinin açık kontağın ucuna bağlıyoruz. Bu şekilde de bizim zaman rölesi devre dışı olduğunda dahi M üç kontaktörü çalışmaya devam edecektir. Bu şekilde de kumanda devremiz bitti. Enerji vererek artık devremizi deneyebiliriz. Kumanda sigortamızı kaldırıyoruz. İlk önce size uzaktan göstereceğim çünkü herhangi bir lamba bağlamadım. Daha sonra da kontaktörleri zoomlayarak buradaki çekip çekmediğini göreceksiniz. Start'a basıyorum. M bir kontaktör çekti. Zaman rölesi sayıyor. on saniye sonra buradaki kontaktörümüz çektirecek. Yani çekince buradaki pim ileri gidiyor bu şekilde. M iki çekti. M iki çekince Z R iki devreye girdi. beş saniye sonra M üçü çekti. Bakın çekti. M ikiyi devre dışı bıraktı. Artık biz M bir ve M üç motorları devreye girdi. Birlikte çalışıyor. Stop'a bastığımız zaman ise devremiz duruyor. Şimdi ise kontaktörlere yaklaşalım. Start'a basıyorum. Kontaktörümüz çekti. Zaman rölesi bir sayı. on saniye sonra buradaki kontaktör çekilecek. Yani bakın sıfır konumda bir konumuna geldi. Z R iki devreye girdi. Işığı yandı. on saniye sonra out yakarak bunu çektirdi. Görmüş olduğunuz gibi anlık olarak bunu çektirdi. M üç kontaktör çekince zaten M iki kontaktörünü devre dışı bırakacaktı. Bu sıfır konumuna geldi. Bu ise bir konumuna geldi. Şu anda M bir ve M üç motoru birlikte çalışıyor. Stop'a bastığımız zaman ise devremiz durmaktadır. Tekrardan basıyorum. Start'a bastım. M bir devreye girdi. Zaman rölesi bir devreye girdi. on saniye sonra M ikiyi devreye sokacaktır. Devreye girince M iki buradaki Z R iki devreye girdi. beş saniye sonra M üçü devreye sokacak. M iki ise devre dışı bırakacaktır. Stop'a bastığımız zaman ise devremiz duracaktır. Sistem bu şekilde basittir. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.